Hoş geldiniz.
Konuşacak çok fazla bir şey yok. Ee, bence iyi bir sezon oldu. Sonrasında dahil olduğumuz e, bir serüvende mutlu sona ulaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ee, ben ekip arkadaşlarımla beraber. Ee, dolayısıyla e, kolay gibi gözüken aslında e, zor bir sezonu geride bıraktık. Mutlu bir şekilde geride bıraktık. En çok sevindiğim şey e, Süper Lig'i hak eden, Süper Lig'de olup Süper Lig'de başarıdan başarıya koşacak Kocaelispor camiasının tekrar Süper Lig'de olmasına bir nebze de olsa vesile olduysam çok mutluyum bundan dolayı. Ee, hiçbir şey kolay olmuyor hayatta. Ee, bu da dışarıdan çok kolaymış gibi gözükebilir ama çok zorluklarını da yaşadık. Ee, kendi içimizde zorlukları tolere ettik ve çok şükür ki mutlu sona ulaştık. Ee, ben özellikle bu şampiyonlukta emeği geçen bütün oyuncu kardeşlerime tekrar tekrar hem teşekkür ediyorum hem de tebrik ediyorum hepsini. Gerçekten çok önemli bir karakter koydular ortaya. Ee, çok önemli şeylerle uğraşıp sonunu getirdiler. <clears throat> Dolayısıyla önemli olan bu kentin Süper Lig'de olmasıydı. Bunu da başaran bir ekibin içinde olduğum için de hem kendimle hem ekibimle de gurur duyuyorum. Ee, dolayısıyla da çok mutluyum.
Ee, şöyle söyleyeyim hocam, bizler de göreve geldiğiniz günden bu yana bizimle kurduğunuz ilişkiler, e, adaletli yaklaşımınız, Kocaeli basınıyla kurduğunuz sinerji ve gerçekten iyi bir aile içerisinde bizi de paydaş olarak gördüğünüz için ben kendi adıma, bütün arkadaşlarım adına sizi alkışlıyorum hocam.
Yok, estağfurullah. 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 Yani e, bunları sizden duymak gerçekten çok önemli.
Hocam kapanışı yapalım bari böyle.
Evet, kapanışı yapalım.
Telefon hocam, telefonla.
Hadi. Benim değil telefonlar.
Telefonla al.
Benim değil. Evet arkadaşlar, ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz.
Yazın, yeni hocaya yazın.
Ee,
Başka bir şey yazın.
ilk geldiğim gün söylemiştim. Ee, birlik ve beraberlik içinde olursak bu işi başarabiliriz diye. Ben bu işte emeği geçen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Aç. Bak kamerayı da bak.
Arkadaşlar bugün e, benim de son maçımdı, son görevimdi. Sadece şu anda kupayı aldıktan sonra e, herkese veda edeceğim. E, bizi destekleyen, desteklemeyen, eleştiren, e, eleştirmeyen, yanımızda olan ben herkese yine de çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu futbol, e, bunların hepsi futbolun içinde var. Dolayısıyla bunları yaşadık. Ama ben burada e, çok güzel bir beş ay geçirdim. Oyuncu kardeşlerimle, taraftarlarımızla, her ne kadar bir kesim taraftarımız e, benimsemese de e, bizi, canları sağ olsun, hiç önemli değil. Burada sadece hep şunu söyledim, kişiler önemli değil, önemli olan camialar. Bu camianın yeri Süper Lig'ti. Burada olduğu için de çok mutluyum. İnşallah e, tek dileğim doğru adımlar, doğru profesyonelce işler yapılıp bu kulüp çok daha iyi işler yapsın. Sadece bunu isterim. Hakkınızı helal edin. Benim hakkım helaldir. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.